Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar. Neredeyiz? Güzel İzmir'imizdeyiz. Biraz rüzgarlı bir İzmir ama gayet keyifli şu anda. İzmir'in Urla ilçesindeyiz. Bugün keyifli tatlı bir gün geçireceğiz. Bu arada bizi tanımayanlar için biz normalde Amerika'da yaşıyoruz. Amerika'dan videolar yapıyoruz. Ama bir dört haftalığına İzmir'e geldik.
Ne işiniz var Urla'da diyecek olursanız katmer yemeye geldik.
Bugün sadece Urla'da vakit geçirmeyeceğiz. Aynı zamanda başka yerlere gideceğiz. Güzel planlarımız var. Şimdi Urla'dan başlayalım dedik. Çünkü burada da bir işimiz vardı. Kahvaltıyı ilk katmerle yapalım dedik. Ondan sonra böyle birazcık daha sokak lezzetleri tadında bir gezelim bakalım. Neler tadacağız, neler yiyeceğiz. En güzeli de bugün İzmir'in içinde olacağız. Urla İskele'deyiz. Katmer denince ilk akla gelenlerden Ünal kardeşlere giriyoruz şimdi. Güzel bir masaya oturduk. Tam deniz kenarı. Harika.
Şöyle hemen göstereyim.
Ama tabii bugün birazcık rüzgar var. Olsun. Sonuçta İzmir'deyiz. Bunun mutluluğu var üzerimizde ve katmer yiyeceğiz. Bir de menü göstereyim ben size. Katmer fiyatları da böyle. Kıymalı katmer, peynirli, patatesli, kaşarlı, karışık. Biz karışık söyledik. Başka kahvaltı seçenekleri de var. Bu arada katmer denince aslında şöyle bir börek tarzı bir şey gelecek. Gelince zaten göstereceğim şimdi.
Şimdi bugün sokak lezzetleri tadında bir şeyler yapmak istedik. Hem bahaneyle de biz de bir sürü şey yiyelim dedik. Böyle ufak ufak bir şeyler yiyeceğiz her gittiğimiz yerde. Aklımızda çok güzel planlar var. Bayağı bir önden araştırma yaptık nereye gitsek diye.
Katmeri beklemeye devam. Çay geldi. Çay acı birazcık. Acı geldi. Birazcık fazla bekletilmiş galiba. Bakalım katmer nasıl olacak.
Katmerimize kavuştuk.
Aynen. Şimdi göstereyim hatta nasıl bir şey. Şöyle bakın, gözleme gibi ama tam da gözleme denmez. Böyle ince bir yufka mı denir buna aslında? Yufkanın arasında, evet benim de öyle zor konuşuyorum.
Yufka evet. Ay çıtır çıtır ağzım sulanıyor şu anda.
Kıyma var. Karışık istedik ama daha çok kıymalı gibi. Herhalde bunun içinde peynir, patates göremiyorum.
Acaba altlarında mı karışık derken hani hepsinden var bence.
Ha evet, mantıklı.
Öyle olabilir.
Evet doğru, evet. Burada yani bilmiyorum. Burada mesela büyük ihtimal şöyle bir şey. Bunu tam yapıyorlar. Tam yaptıklarında, kestiklerinde bazı yerleri peynirli, bazı yerleri kıymalı kalmış.
Hmm.
Anladığım kadarıyla. Şu anda ağzım çok sulandı. Açız da bir de kahvaltı yapmadık. Bayağı da geçti. O yüzden bence hemen bir test yapalım bakalım. Şöyle üstten alıyorum. Şöyle. Ama sesi de güzel gelecektir. Rüzgar var ama çıtır çıtır. Alıyorum.
Ama ısırman lazımdı onu çıtırdatman için. Komple attın ağzına.
Dayanamadım. Gayet güzel. Katmerimizi yedik, kahvaltımızı yaptık. Özellikle bir tane söyledik ki bugün çünkü mideyi mümkün olduğunca küçük küçük parçalarla doldurmayı planlıyoruz.
Evet. Böyle az az yiyip çok şey yemek istiyoruz.
Aynen.
Bugün bayağı şişecek karınlar ama olsun. Bunu çok hayal ettik biz.
Şimdi Bir sonraki durağımız yine Urla'dayız. Ondan sonra başka tarafa geçeceğiz. İzmir'in güzel lezzetlerini tatmaya devam edeceğiz.
Sizi Fırın Vourla diye bir yere getirdik. Böyle mi okunuyor bilmiyorum. İsmi biraz garip. Vourla herhalde. Meşhur bir yer olarak değil de Urla'da gidilebilecek yerleri araştırırken buldum burayı. Bayağı keyifli bir yere benziyordu. Çok da böyle Instagram'dan baktığımda da ağız sulandırıcı tatlıları vardı. Dedim buraya mutlaka gitmeliyiz. Araya sıkıştıralım bunu da. Hemen geldik.
İçeri girdik, oturduk. Bayağı tatlı bir yermiş burası. Ortam olarak böyle gayet güzel duruyor. Tam deniz kenarı zaten. Onun dışında güzel müzikleri var. Hoş bir ortam. Bence keyif alacağız buradan. Bir de tatlısına bakalım, cheesecake nasıl gelecek. Orman meyveli varmış. Bir de limonlu varmış şu anda. Biz orman meyveli söyledik. Onun dışında da kahvelerimiz gelecek. Ecem latte, ben de americano söyledim. Menüsü de böyle. Fiyatları da bu şekilde görebilirsiniz. Aynı zamanda alkoller de bu şekilde fiyatları.
Burası eskiden Rum eviymiş. Daha sonrasında çok tatlı, keyifli bir fırına çevirmişler burayı. Sanırım bu dışarıdaki oturma planını daha sonradan eklemişler. Bakalım tatlımızı bekliyoruz şimdi de.
Kahvelerimiz geldi. Cheesecake geldi. Kahveden ilk yudumu alıyorum. Hmm. Bayağı güzel. Yani belli kaliteli yapılmış bir kahve. Ucuz makine kahveleri gibi değil. Gerçekten Amerikan'ın hakkını vermişler. Şimdi bir de cheesecake'i deneyelim bakalım nasıl. Şöyle.
Bayağı güzel gözüküyor.
Evet.
Hmm.
Şöyle bulayarak.
<laughs> Sen böyle tadım yaparken benim hep ağzım sulanıyor.
<laughs> Gayet güzel. Bayağı uğraşılmış bir cheesecake. Bayağı beğendim.
Kahve iyi geldi değil mi?
Bayağı iyi geldi. Bir gözümüz açıldı. Şimdi hesabı istedik. Hesap gelecek. Ondan sonra kalkacağız. Genelde mekanlar hakkında bayağı dürüstçe konuşuyoruz. Çok lezzetliydi, aşırı lezzetliydi ama serviste birazcık yavaşlık var. Maalesef servise eleman eklemeleri lazım. Yanında mesela biri su istedi. Tekrar hatırlattılar, biz hesap istedik. Bayağı geç geldi.
Kemeraltı'nda aldık soluğu.
Bayağı bir trafik vardı, yoğun hafta içi bir de bugün. Şimdi ne yapacağız? Burada pide yiyeceğiz. Hangi pide?
Numan Pide'ye geldik.
Aynen, Numan pide. Buranın tahinli pidesi bir meşhurmuş, duymuştuk. Bakalım nasılmış görelim.
Burası İzmir Gurme Guide ödülünü kazanmış. İzmir Gurme Guide ödülü de ne diye soracak olursanız eğer, İzmir'in yeme içme Oscar'ları olarak geçen ödül aslında. Buradan önce gittiğimiz bu Urla'da İzmir Gurme Guide ödülüne hak kazanmış. Burası da aynı şekilde İzmir Gurme Guide ödülünü kazanmış olan bir yermiş. Bayağı ünlü bir yer burası. Ben çok duydum adını. Bu tahinliyi de çok merak ediyordum. Bakalım birazdan deneyeceğiz. Sabırsızız. İşte meşhur tahinli pidemiz.
Şimdi bundaki olay ne? Bakalım. Şurada tahin var. Bir de ceviz koymuşlar. Aynı zamanda böyle kaymak var. İlk kez deneyeceğim bu arada. Daha önce ben hiç tahinli pide denememiştim. Bir deneyelim bakalım. Bunun olayı herhalde üzerinde de bal var sanırım. Bunu böyle şöyle bir şey yapacağım. Bunu ortasına yayıp Hemen
Of of. Of.
bakalım.
Öyle bir kokuyor ki burası.
Hmm.
Buram buram tahin.
Bakalım tadı nasılmış. Hmm. Gayet güzel. Başarılı.
Çok tatlı mı peki? Yoğun mu tadı?
Hmm. Çok tatlı değil ama tatlı.
Hmm.
Yani biraz daha tatlı niyetine yenilecek.
Hı hı.
Zaten belli, bal var, tahin var. Tatlı olarak gayet güzel. Nasıl düşünceler tahin hakkında? Hmm.
Efsane. Bayıldım ben. Tabii ki tahinli olduğu için böyle bal falan tatlı.
Hmm.
Ama çok güzel. Meşhur Antalya börekçisine geldik. <laughs> Şimdi de börek gömeceğiz.
Evet. Kemeraltı'nda Hasan Usta'nın hemen yanında Antalya Börekçisi.
Buradaki bütün mekanlar böyle küçük ve salaş mekanlar. O yüzden çok lezzetli. Yani burayı bayağı bir övdüler. Ve annemler de çok övdüler. Mutlaka gidin deneyin diye. Burayı da bir merak ediyorum. Bugün mideler biraz karışacak. Sürekli bir tatlı bir tuzlu. Artık yapacak bir şey yok. Sokak lezzetleri böyle oluyor.
Evet, ıspanaklı peynirli söyledik börek. Gayet güzel gözüküyor. Hatta ince yapmışlar gördüğünüz gibi. Bayağı tabii yağlı birazcık ama bu da lezzet katacaktır bence. Şu anda bayağı heyecanlıyım tatacağım için, bakalım.
Çıtır çıtır.
Biraz sıcak tabii ama harika, beğendim.
<laughs>
Bir de ayran söyledik. Bu da menüsü. Gayet mütevazi bir menü var. Böyle börek çeşitleri. Kavurmalı otuz T L'den başlıyor. Tayini bile varmış. Erzincan tulumu falan. Bayağı güzel, pastırmalısı da güzel olabilir aslında. Denemek lazım. Aynı zamanda içecekler, mantısı da varmış.
Ayranına bayıldım ben bu arada.
Evet, ayranı gayet güzel.
Ayranı çok lezzetli.
Börekçiyi de hallettik. Bu arada Cimbom söğüşünün önünden geçiyoruz.
Meşhur.
Meşhur burası bayağı bir ama bizim söğüşle hiç aramız <laughs> olmadığı için o...
Benim o tip şeylerle hiç aram yok. Ömür yine kokoreç falan seviyor ama ben kokoreç de yiyemiyorum.
Nereye gidiyoruz? Şambalici'ye gidiyoruz.
Evet.
Kemeraltı'nın meşhur Şambalicisi.
Tabii ki buraya gelmişken şambali yemeden gitmek olmaz. Bir kahve, şöyle mis gibi Türk kahvesi. Yanına da şambali planımız var.
Aynen.
Şimdi onu gerçekleştirmeye gidiyoruz.
Kemeraltı'na gelince bir Kızlar Ağası'na da girmemek olmaz. Şu anda Kızlar Ağası Hanı'nın içindeyiz. Işıl ışıl, gayet güzel. Kızlar Ağası Hanı'nın üst katındayız. Burada hemen çıktıktan sonra şöyle bir ofis şeklinde bir yer vardı. Hatta ablamın bürosu vardı. Ablam avukat benim. Hep böyle lisedeyken falan yanına gelirdim. Böyle görünce bir garip oldu. Yani çünkü bayağıdır artık burada değil. Yine konakta bürosu. Ama bu da hoş bir şey oldu. Ben lise kıyafetlerimle buraya gelirdim Atatürk Lisesi'nde okurken.
Senin için nostalji oldu.
Aynen. Hadi kahve.
Yine minicik bir dükkana geldik. Bahsettiğimiz şambalici burası.
Evet, şambalileri aldık. Şimdi buradan kahveciye gidiyoruz. Dibek kahvesiyle şambali yiyeceğiz. Kahveciler sokağına gireceğiz. Oradan girip sol köşede bir kahvecimiz var. Genelde orada içiyoruz Dibek kahvesini. Hadi o zaman. Gelir gelmez lokumlarımız geldi ama lokum yemeyeceğiz. Bugün şambali yiyeceğiz. Köpüklü, gayet güzel bir Türk kahvesi deniyorum. Hmm. Harika. İlk geldik buraya. Normalde Dibek kahvesi dedim. Dibek kahvesi deyince Osmanlı kahvesi mi diye sordu. Çünkü onu karıştırıyorlar bazen dedi. Aslında Dibek kahvesi normal Türk kahvesi oluyor. Ama böyle şeyde yapıyorlar. Kumda yapıyorlar. Kızgın kumda. Bu Osmanlı kahvesi değil. O biraz daha böyle sütlü gibi oluyor. Sütlü bir tadı var onun. Bu bildiğin halis Türk kahvesi, köpüklü. Üzerinde bayağı köpük var. Yani şu köpük gibi gözükmeyebilir ama bu da köpük yani. Hani bir katman var üzerinde şu anda.
<laughs> Full köpük.
Gayet güzel.
Şambalilerimiz nerede?
Burada hemen şambalileri de açalım.
Şambalisiz olmaz. Bunu hayal ediyordum ben hep.
Evet ya. Ben şu elime bir dezenfekte, devamlı dezenfekte devam ediyor. Yani siz görmüyorsunuz ama biz daha yerken bayağı bir elleri temizlemeye çalışıyorum.
Evet, sürekli pıs pıs. Gerçi burada şeye döndük. Dezenfekte değil, kolonyaya döndük burada.
Evet, burada kolonya.
Şunu da şöyle göstereyim. Nam nam.
Tabii paket olduğu için birazcık şekli kaydı ama lezzeti bakalım nasıl.
Bol kaymaklı.
Evet. Hmm, harika. Çok güzel. Bayıldım.
O çok özlediğimiz kordona sonunda kavuştuk.
Aynen, Kemeraltı'ndan direkt konağın oraya çıktık. Aslında konakla Çankaya arası gibi bir yer oluyor. Şurada Konak Pier var hatta. Bayağı da güzel hava vardı. Sabah bir rüzgarlıydı ama o rüzgar gitti şimdi. Harika. Kordon boyu. Deniz kokusunu alıyorsunuz zaten.
Ne hayalini kuruyorduk bunun.
Aynen. Buradan yürüyeceğiz. Alsancak'a gidiyoruz. Alsancak'ta denemek istediğimiz bir yer daha var. Bayağı özlediğimiz bir lezzet.
Efsane bir lezzet orası.
Ama önce dedik ki şimdi o kadar şiştik. Normalde olsa artık biz bunun üzerine bugün başka bir şey yemezdik ama onu da size göstermek istiyoruz.
Evet.
O yüzden orayı da göstereceğiz. Orada da bir şeyler yiyeceğiz. Ama şimdi bir yürüyelim. Birazcık yediklerimizi <laughs> eritelim.
Evet, birazcık yer açalım.
Sonrasında o beklediğimiz lezzete tekrardan kavuşmuş olacağız. Gelmişken buraya bir kordonda, çimlerde oturmamak olmazdı. Gün de batıyor. Harika. Normalde hep Pasifik'e batırırdık.
Evet.
Bu sefer o güzel Ege Denizi'ne batırıyoruz. Harika. Buradaki gün batımı da gayet muhteşem yani.
Çok güzel.
Pasifik'i aratmıyor kesinlikle. Pasifik Okyanusu'nu. Bakın göstereceğim şimdi hatta size.
Harika bir manzara var. Güne batırıyoruz. Şu turuncu tonlar zaten çok tatlı duruyor.
Kordonda da oturduk. Güzel gün batımını da birazcık izledik. Yapılacaklar listesine bir tık daha attık. Şimdiki rotamız Köfteci Turgay.
Alsancak'taki köfteci Turgay'a geldik. Buranın köfteleri harika.
Ben burayı çalışırken keşfetmiştim. Alsancak'ta çalışırken bayağı fazla geliyorduk buraya yemek yemeye. Hatta Ömür'le birlikte de burada yemiştik bir iki kere. Gerçekten çok lezzetli köfteleri oldu ki yolunuz düşerse buraya mutlaka denemelisiniz.
Neler geldi masaya? Şöyle bir salata getirdiler. İki tane de ayran istedik. Sütaş, şişe ayran. Bakalım şimdi köfteler de gelecek. Burası böyle bayağı salaş bir yer ama biliyorsunuz bazı salaş yerler çok lezzetli yemekler yapabiliyor. Bence burası da öyle bir yer. İzmir'de yiyebileceğiniz en lezzetli köftelerden birini yapıyor. Bakalım yani değişmediyse en son öyleydi. En son üç sene falan oldu burada yiyeli. Bakalım üç sene sonra herhangi bir değişiklik var mı <laughs> söyleyeceğiz. Köftelerimiz geldi. Şurada tek porsiyon söyledik artık çünkü yerimiz yok. Bir de aynı zamanda evet yağlı ekmekler bu şekilde.
Şunu da bir göstermek istiyorum. Çok fena.
O zaman tadım zamanı. Hadi bakalım.
Bakalım bıraktığımız gibi miymiş? Hala aynı mı? Köfteci Turgay bıraktığımız gibiydi. Lezzet tam olarak aynıydı. Özlemişiz bir değil mi?
Aynen ya, özlemişiz güzel o köftenin tadını. Sinirsiz, çok güzel kıymadan yapılmış leziz bir köfteydi. Harika geldi, şiştik ama değdi bence. Güzel bir İzmir günü yaşadık.
Birazcık enerji düşük olmuş olabilir belki videoda. Çünkü çok yorgunuz. O kadar koşuşturmacalı geçiyor ki sürekli bir şeyler yapıyoruz falan. O yüzden enerjiler birazcık düşüktü belki videoda.
Ama evet ama umarım keyif almışsınızdır videodan. Biz çok keyif aldık. O zaman bugünlük bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.
Bay bay. Bu çok mu burada ya? Artık başlattın mı sen?
Tamam mı? Başlattım. Gireyim mi?
Bir hadi.
Hadi bakalım.
İzmir'e geldik.
Evet, Türkiye'ye geldik.
Türkiye'ye gel.
İzmir'e geldik. <laughs>
Oldu mu?
Doğru doğru.
Kapanmıyor.
Çekiyorum şu an seni.
Başladın mı?
Başladım.
Evet. Evet.
Böyle bir ağız sulu sulu. Belki bu olmadı. <laughs> Katmerimiz geldi.
Bir saniye. Dur bir daha yap.
Ee, burası meşhur bir yer. Yani böyle ortam olarak bayağı keyifli bir yer olarak, ay konuşamadım. Ağız sulandırıcı tatlı tat galiba demin bu.
Baksana mikrofon açık mıydı buradaki? Hepsi bağlı değil mi?
Yes.
Tamam. Şimdi bir de cheesecake'ten.
Alsancak olacağız. Buradan Alsancak'a gidiyoruz.
Bir, bir, bir dakika.
Restoran var. Sürpriz olsun, söylemeyelim.
Bir sonraki durağımız Alsancak olacağız dedi.
Ha, öyle mi?
Açtım.
Dur dur açma. Şöyle gir yine aynı.
Tamam.
Kemeraltı'da geldik.
Bir daha. Geniş açı değil mi?
Evet. Hadi başladık.
Yürüyeyim mi?
Yürü. Başladık.
Çok güzel gün batımını da birazcık izledik.
Bir daha söyle.
Köfteci Turgay bıraktığımız gibiydi.
Aynen.
Lezzet aynıydı.
Bir daha söylesene.
Çok... Tamam.
Baştan. Ve aynen.
Köf... Tamam. Bitti.
Tamam.